Napolyon hakkında muhtemelen duymadığınız bazı bilgiler. Korsika'da dünyaya gelen Napolyon, ailesi tarafından daha on yaşındayken Fransa'ya askeri akademiye gönderildi. Buradaki eğitimini tamamlayıp mezun olunca Fransız ordusunda on altı yaşında subay olmuştur. Fransız İmparatoru olmasına rağmen Napolyon, hiçbir zaman kökenini unutmamış ve Korsikalı kimliğini korumuştur. Genç yaşındayken Korsika'nın Fransa boyunduruğu altında olmasına daima karşı çıkmış ve ondan kurtulmayı dahi ummuştur. Yine genç yaşta Fransa'ya yerleşmesine karşın Korsika aksanından hiçbir zaman vazgeçmemiştir. Devrim patlak vermeden önce Osmanlı ordusunun modernleşme çabaları dahilindeki ekibe dahil olup İstanbul'a gitmeyi planlamıştı. İşler umduğu gibi gitmedi ve bu talebi reddedildi. İhtilal başlayınca da ülkesinde kaldı. Napolyon'u kısa boylu, komik görünümlü bir pigme gibi resmedilmesi bütünüyle İngiliz propagandasının bir ürünüydü. Esasında boyu yüz yetmiş santimetre civarındaydı. Edebiyata sıkı bir ilgi duyuyordu. Karısı Josephine ile tanışıp evlenmeden önce Clisson et Eugénie, Clisson ve Eugénie adlı, genç bir askerin aşk hikayesini anlatan bir roman kaleme almıştı. Askeri bir kariyere sahip olsa da, kendini aynı zamanda bir bilim insanı olarak görüyor ve bilime oldukça önem veriyordu. İşgal ettiği dönemde uzun süredir Osmanlı topraklarında bulunan Mısır'a beraberinde yüz elli kadar mühendis, araştırmacı ve antropolog götürmüş ve Mısır'ın arka planını anlamayı hedeflemişti. Bu çalışmalar bugün pek çok tarihi yazıtın çözülmesini sağlayan Rosetta taşının bulunmasını da kapsıyordu. Beethoven, bir general olarak büyük saygı ve hayranlık beslediği Napolyon'a üçüncü Senfoniyi resmi olarak ithaf etmek istemişti, fakat Napolyon kendini Fransız İmparatoru ilan edince Beethoven'ın bütün sempatisini kaybetti ve bu düşünce ortadan kalktı. İngilizlerin en önemli ticaret yolunu bloke etmek için Mısır'ı işgal ettiğinde, halka kendini padişah tarafından görevlendirilmiş biri olarak tanıtmış ve üçüncü Selim adına para bastırmaya devam etmiştir. Katolik olarak yetiştirilmesine karşın genç yaşta Katolik kilisenini, hatta Tanrı'nın varlığını sorgulamıştır. Buna rağmen devrim esnasında ortadan kaldırılan dini kurumları devletin boyunduruğu altında olmak üzere yeniden tesis etmiştir. Bazı araştırmacılar Napolyon'un Mısır'da bulunduğu süre boyunca İslam ve Hazreti Muhammed'in hayatından ciddi anlamda etkilendiğini ve İslam'ın kıyısında gezdiğini ifade eder. Ben hiç kimseyim, Mısır'da Müslüman, burada ise Katoliyim, sözünü de söylemiştir.
bin sekiz yüz on dörtte yakalanıp Elba adasına sürgüne gönderilmesine karar verilen Napolyon, bu sürgüne gitmektense yanında taşıdığı zehirli hapı yutarak intihar etmek istemişti, fakat uzun süredir yanında taşıdığı hap ölümcül etkisini kaybetmiş, amiyane tabirle onu öldürmeyip süründürmüştü. Waterloo'daki kalıcı mağlubiyetinin ve tutsaklığının ardından geleceğin İngiliz hükümdarı dördüncü George'a bir mektup yazıp Londra'nın taşrasında bir evde gözetimde tutulmayı talep etmiştir. Bu mektup elbette hiçbir zaman George'a ulaştırılmamıştır. Sebebi de İngiliz halkıyla bir şekilde münasebet içinde olabilecek olan Napolyon'un onları etkisi altına alabilmesi korkusuydu. Sonuç olarak Atlantik Okyanusu'nun ortasındaki Saint Helena adasına gönderilmiştir. Saint Helena küçük bir ada olsa da, Napolyon'un tutsaklığında iki bin sekiz yüz asker, beş yüz top ve on bir savaş gemisiyle çevrili biçimde korunuyordu. Buna rağmen İngiliz kaçakçı Tom Johnson, bin sekiz yüz yirmide Napolyon'u kaçırma görevi için kırk bin İngiliz sterlinlik bir teklif aldığını itiraf etmiştir. Tabii bu plan hiçbir zaman hayata geçmedi. Napolyon'un arsenikten zehirlenmesi yaygın bir şehir efsanesinden başka bir şey değil gibi görünüyor. bin sekiz yüz yirmi birde öldükten sonra yapılan doktor raporu ve bulgular mide kanserine işaret ediyor. Ölümünden sonra saçından analiz edilen arsenik miktarı ise, büyük ihtimalle duvar kağıtlarının sıcak ve nemli havada etrafa saçtığı arsenikle bağlantılı olduğunu düşünülüyor. Bu tarz videoların daha fazla gelmesini isterseniz aşağıdan videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın.